Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Sanma ki bu ahlar kalır yürekte. Bu bir ah çekişti, zulüm hep aynı. Mazlumların ahı yedi kat gökte. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Çekilen ahlar da kalmaz zalimde. Yevmül kıyamete biter zulümde. Buğz ederim yoksa bir güç elimde. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Arşa çıkan ahlar gökleri deler. O eski zalimler hani neredeler? Gayya kuyusunda cehennemdeler. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Mazlumun gözünde aynı gözyaşı, Bilal-i Habeşi bağrında taşı. Bir masum görürsen sırtında taşı. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Doğu Türkistan'da ve Myanmar'da zulme uğrayanlar hep ahuzarda. Müslümanlar suskun, hepsi de darda. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Her yerde Siyonist vardır lobisi. Bütün Haçlılar da İslam fobisi. Amerika, Rusya, Çin ve gerisi. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Çin işkencesinde her gün inleyen, ne acılar çeken, hiç de dinmeyen, nerede bu zulmü duyan, dinleyen. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Sallanır her yerde zulüm bayrağı, kan ağlayanların tütmez ocağı. Kimi sakat kalmış kesik bacağı. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Ariel Sharon'a kaldı mı dünya? Rockefeller bile görmüştü rüya. 200 seneydi garanti güya. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Nerede Nemrutlar ve Firavunlar? Yerin ta dibine geçen Karunlar. Gelecektir yine Musa Harunlar. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Bitecek inşallah bir gün bu dehşet. Zalime sorulur yaptığı vahşet. Mazlumun duası tutacak elbet. Zalimler değişti, zulüm hep aynı. Zalimler değişti, zulüm hep aynı.